Evet arkadaşlar, bu kadar malzeme çıktı. Bereket versin. Fena değilmiş aslında gümüşler ama dediğim küçük yani. Yani şu şeyle arasındaki farka bakın. 95 amper ve 40 amper arasındaki farka bakın. Bayağı çok fark var. Evet dostlar, tartalım bakalım kaç gram yapmışız. 38 gram gümüş yapmışız. 5 tane kontaktörden. Allah bereket versin. Bunlar büyük olanlar 95 amperin dilleri. Şöyle göstereyim. Evet, böyle 95 amper bulsak oho, çok güzel gümüşleri var. Evet dostlar, videomuz bu kadar. Gümüşle ilgili sorularınız olursa tabii ki yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Evet, direkt iletişime geçmek isterseniz profilimin altında numaram var. Numaramdan arayabilirsiniz. Evet dostlar, çıkartın. Çıkarttığınız zaman satamamam gibi bir korkunuz olmasın. Benim gümüşçüm bana internet üzerinden alırsa alabilirsin dedi. Fiyatı şu an için 29 TL gümüşümüzün. 29 TL'den bu şekilde gramajı alınıyor. Dikkat edin, kontaktör gümüşlerinden bahsediyorum. Şartel gümüşlerinde kobalt var. Dikkat edin, kobaltlı olanlar tabii ki alınmıyor. Bu şekilde gümüşlerinizi biriktirin. Bize de satabilirsiniz. Eğer satacak kişi bulamazsanız tabii ki bize direkt satmak isterseniz de satabilirsiniz. Evet, şu güzellikten şöyle tekrardan göstereyim. Kontaktörde gümüş var dostlar. Nerelerden bulabilirim diye bir sürü soru geliyor. Yani diyeceğim noktalardan başka bir yerde bulamazsınız. Bir, elektrikçilerde olabiliyor. İki, otomasyoncular var arkadaşlar. Sonra hurdacılara gidebilirsiniz. Fabrikalardan bulabilirsiniz. Başka da yani büyük elektronik aletlerin olduğu her yerde kontaktör bulabilirsiniz. Elektrik sisteminde en çok arızalan aletlerden, parçalardan bir tanesidir kontaktör. Kontaktör gümüşü, şartel gümüşü bu şekilde çıkartılır. Diğer gümüşler nereden çıkartılır diye sorular da var tabii ki. Diğer gümüşler genelde kaplama oluyor arkadaşlar. Kimyasal işlemlerle çıkartılıyor. Ama kimyasalla uğraşmayacağım, bu şekilde gümüş bulacağım diyorsanız kontaktör ve şartele yönelin. Evet dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Beğeni, yorum, hype puanlaması ve abonelik işlemleri yaparsanız bizleri de mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Allah'a ısmarladık.